Selamun aleyküm değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Ama ben sabahtan çekim yapıyorum. Bugün ben nereye gidiyorum? Bugün çalışmaya gidiyoruz. Kafa sarılı. Görüyorsunuz. Bu şekilde e, iki günlük bir iş var. Bu işe gideceğiz. Gidiyoruz. Ondan sonra e, benim işlere devam edeceğiz. Allah'ın izniyle. Havalar da güzelleşti. Çok güzel hava var bugün. Muhteşem. Güneş. Sanki yaz gelmiş gibi. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Her taraf yemyeşil vallahi var ya, şu güzelliğe bakın ya. Bu güzellikte, bu yeşillikte yaşanmaz mı ya? Şu güzelliğe bakın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ey maşallah, Yaradan'a kurban olayım be. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Şu yeşilliğe bakın be. Şu otun bolluğuna bakın be. Vallahi ne ot var bizim bahçelerde. Bakın bakın. Benden önce nereye gelmiş bakın bakın. Kızım eve gitsene sen. Bakın bakın. Benden önce nereye gelmiş bakın. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Kızım sen evde dursana. Yükün ağır senin. Eve git yürü. Yürü. Ben senin yerini de yaptım. Hadi kızım. Bu e, hamile şu anda. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Kendini nasıl sevdiriyor bak. Değil mi kızım? Sen niye geldin buraya? He? Hadi eve git yürü kızım yürü. Bırakmıyor ki vallahi. Akşama kadar benim çalıştığım yerde beni bekler bu şimdi. Sabah manzarası değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Her taraf yemyeşil vallahi ya. Bu zamana da gözükmüyordu. Daha önce her taraf gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor. Bakın. Görüyorsunuz değil mi şu yeşilliğe? Bu yeşilliğe doyum olur mu? Olmaz tabii ki. Kızım nereye gidiyorsun? He? Bu da benden çalışmaya gidiyor ha. Evet, sağdan mı gideceğim, soldan mı gideceğim acaba? Allah Allah. Neyse ben yine soldan gideyim ya. Soldan gidelim değil mi? Tabii ki. Aynen. Her taraf yemyeşil. Çiçeklerin güzelliklerine bakın ya. Bakın, bakın, bakın. Evet. Geçen de söylemiştim. Biz bu ot çiçeklerden sakızlarımızı boyardık. Vay be. Ne günlerimiz vardı be.
Bizim Karadeniz'in yeşilliği hiç kalkmıyor. Kışı da aynen, yazı da aynen. Şu kuşların ötmesi var ya, beni öyle benim içim açıyor ki, öyle bir huzur veriyor ki bana. Muhteşem, muhteşem. Bak. Bak. Küçücük ağızlarıyla nasıl ötüyorlar bakın. Bunlarda ne diller var ya. Sansar kaçtı. Ama kaçışını yakalayamadım. Tarla takan zaman oldu mu millet geliyor. Bacılar buğulamaya başladı. Görürsünüz değil mi değerli ablalar? Bakın. Bu evin de çatısı benim evin çatısı gibi olacak. Rahmetli hanımın evin, babamın evi gibi. Bak görüyorsunuz değil mi? Bizim merkez. Çangal dikmiş millet. Vallahi fasulyeleri. Milletin fasulyesi çıktı. Ama bizimki daha çıkmadı böyle. Karışık mahalleler bakın. Ey sen nereler bakın. Şurası Alan Mahallesi. Tadarcık derler. Evet, yavaş yavaş dan geldik çalışacağımız alana. Aha, bana saldırı var. Ne oldu? He? Ne oldu oğlum? Bunlar bana şimdi hiç dokunmaz bile bakın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Çünkü bizde hayvan sevgisi var. Evet, çalışma alanımıza geldik. Bakın bakın çiçeklere bakın. Rengarenk bakın. Papatya var. Bakın. Görüyorsunuz değil mi değerli ablam, değerli kardeşlerim? Bakın. Çiçeklerin içinde insan yaşanmaz mı ya? Vallahi. Evet. Buraya da geldik. Değerli ablalar, değerli kardeşler.
Cengiz!
Geldin mi?
Gelmez olur muyum Cengiz'im?
Yavrum.
Sen nerelerdesin, gözükmüyorsun?
Değil mi?
Alttan çıkıyor, alttan.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun yavrum?
Hoş geldin. Ne yapayım abi ya?
Hoş bulduk.
Sizi bekliyorum.
Ben geldim.
Hoş geldin o zaman.
Niye boş geldin diyorsun? Bak keserim var, önlüğüm var.
Yani yok hoş geldin demedim sana.
<laughs>
Niye? Öyle diyeceğim bildiğim bir şey. Sen öyle diyeceğim biliyorum ya. Otur çay vereyim sana, otur.
Evet evet. Alırız be, sıkıntı yok.
Ha.
Evet, on dilimleri söktük. Görürsünüz değerli ablalarım. Şimdi buraya sac yapacağız. Burayı kaldıracağız. Yukarıya kaldırıyoruz. Bu bacağı da yıkacağız oradan. Ondan sonra döşemelerimizi yapacağız. Bu arkadaşımız da ne yapıyor? Harç karmaya uğraşıyor. Bak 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 bak. Erdal Bey kolay gelsin.
Sağ ol çiçeğe sağ ol.
Nasılsın canım benim?
İyiydi be.
Allah iyilik versin.
Siyah mı?
Sıvacın kim senin?
Sıvacı Sedat Işık.
Sedat Işık. Ha, şu sıvacı. Ha, anladım. Ha, ha, anladım şimdi.
Berat ben buradayım burada. Ben özledim Berat.
Oğlun mu?
Torunum.
Ha, torunun. He, torununa selam söylüyorsun burada.
Ben büyüttüm onu.
Vay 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 vay.
Selam olsun Berat sana.
Tamam.
Bana harçlık para gönder.
Aleyküm.
Ev yaptırıyor biz. <laughs> Gönderme gönderme.
Abla da torununa takılıyor. Bana diye harçlık gönderdi, ev yaptırıyoruz diyor. <laughs> Eda inekler sen. Evet, buranın söküsünü yapıyoruz. Şimdi kafayı yardık. Bir de burada yarmayalım kafamızı.
Ulan çok mu şey var bize sıralamaz?
Ya zararı yok öyle de.
Çok iyi öpeceğim de.
Evet, biz söküyoruz. Evet, ustamız çalışıyor.
Evet ustamız çalışıyor, doğrudur. Yoğun çalışıyor.
Ben de sökülerini yaptım, tahtaları.
Aynen. Celal abi de biz gelene kadar sökülerini yapmış.
Malzemeler de geldi.
Aynen.
Şu anda hazır.
Doğru söylüyorsun. Daha
Burayı söktük. Yenisini yapacağız değerli ablalar, değerli kardeşler. Dayımızla beraber çalışıyoruz. Kafa sarılı.
Evet. Izgaralarımızı çaktık değerli ablalarım. Değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz. Izgaralar çakıldı. Vallahi. Daha güzel oldu şimdi burası. Muazzam oldu. Evet. Ustamız ölçüsünü alıyor. Evet. Döşemelerimizi çakmaya başladık. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Şu yeşilliğin gözünü seveyim be. Vallahi var ya, iç açıyor, içimizi açıyor, içimizi. Evet. Her tarafım yemyeşil. Her tarafımız yemyeşil. Sağımız, solumuz, ardımız, önümüz, bakın, bakın. Nerede dönsek yeşilliğe bakıyoruz. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Evet, kirazlarımız dolmuş. Şurada on beş yirmi gün sonra kızarır bunlar. Erken kiraz. Evet, bu bizim köyümüzün meşhur Alaaddin'i. Bu meşhur. Doğru değil mi Alaaddin?
He.
Ne dersin, selam yok mu?
He?
Selam göndermiyor mu?
Yok.
Niye?
İşte.
Her taraf yemyeşil vallahi. Bak. Ceviz ağacı. Cevizler bile yaprak açmaya başladı vallahi. Evet ablalarım. Döşemeyi yaptık. Şimdi biraz sonra üzerini kapatacağız. Sacla. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Evet. Bazıları hep abla kelimesi kullanıyorsun diyorlar. Ama düşüncesi çok yanlış. Düşünceleri çok yanlış. O yüzden izlemek istemiyoruz diyorlar. İzleme değerli ablacığım. Değerli kardeşim. Ben şimdi benden büyüklerine nasıl davranmam gerekiyor? Küçüklerime nasıl davranmam gerekiyor? Bunu izah edersen bana memnun olurum. Değerli ablacığım. Bak sana da abla diyorum. Ama benden küçüksündür ama büyüksündür. Saygım sonsuzdur.
Biz ne yapıyoruz? Böyle balkonumuzun balkonun üzerini örtüyoruz. Burada bir ablamızın balkonu var. Onun üzerini örtüyoruz. Evet, sacımızı kapattık. Değerli ablalar, değerli kardeşler. Nasıl olmuş? Güzel olmuş değil mi? Tabii ki. Evet. Bunun üstü çıngıl. E, pardon, çıngıl demişim. Ondilin, ondilin. Ama bu da kalması gerekiyor. Çünkü mantarlaşmış yine. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Evet, bizim evimiz de karşıda bakın. Görüyorsunuz değil mi? Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Burada da manzara harika.
Target'in.
Çok güzel. Muhteşem gözüküyor burada manzara. Bakın, bakın. Ey kurban olayım ben bu yeşilliğe be. Vallahi bu yeşillik var ya. Beni bitirecek, bitirecek. Ne güzel. Kirazlarımız doluyor. Maşallah iyi de kirazı var. İnşallah bir gün burada kiraz yemeği bize nasip olur ama Reco. Evet, Serendi. Ey, kaç yıllık ev şu Serendi. Ambar ambar. Vay be. Vay be. Evet Gülseren. Babanın evi burada bak. Ha bunlar babanın evi bak. Görüyorsun değil mi? Ya. Senin büyüdüğün, doğduğun yer burası bak. Tam şurası. Serendi de öbür tarafta. Ya ey gidi. Ne günler vardı be. Ne günlerimiz vardı buralarda be. Vallahi. Millet hep bahçede. Biz de çatıdayız. Çatıdan çekim yapıyoruz. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Görüyorsunuz. Yüksekten çekim de güzel oluyormuş be. Her taraf ayağımızın altında. Görüyorsunuz. Vay be. Evet, betonumuzu döktük. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Balkonumuzun üstü oldu. Çok güzel oldu ama. Bakın. Bu şekilde on santim lento dökümünü yaptık.
Arkadaşımız bu işte. Allah yardımcısı olsun. O da bize burada semaver yaktı şimdi. Gitmeden de size bir semaver çayı yapayım abi dedi. Evet. Balkonumuz nasıl olmuş değerli ablalarım, değerli kardeşlerim? On numara vallahi. Çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Ben beğeniyorum yani. Hoşuma gitti. Evet. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Şu yeşilliğe bir baksanız. Şu yeşilliğe bak. Bak. Bu da onun bundan gidip geliyor merkeze işte. Ne yapsın çocuk? Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ee, geçen kafayı yarmıştık biliyorsunuz. Bu şekilde yine çalışmaya devam ediyoruz. Sizlere de Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.
Bu kadar mıydı abi?